Gelince haber et.
Hayır.
Adonis var ya, resmen videoya selamünaleyküm dedi. Videodayız hocam, skill'leri göstermemiz lazım. <laughs> Adlı çalışmayı başarılı gerçekleştirdi. Şunu bir 850 kayda atalım abi. Allah güzel oldu maç. 850. 900 yaptık mıydı? Türkiye birincisiyiz değil mi? Vallahi 900'e Türkiye birincisilerini alırız abi. Yeriz oradan bir dal. 270 kişiyiz yayında. Işınlanma koyuyor, bastır atlıyor. Bayağı ya. Brawl YT. Eyvallah. Şey diyeceğim.
Go team.
Adonis ya, başka bir odaya geçelim.
I do not come in peace.
Sende bir oyuncu var mı? Önce onu şey yap bana. Yoksa ben bakacağım.